Evet çocuklar, bakın yani solucan bu. Solucan yavru doğuruyor. Arkadaşlar. Evet.
Doğuruyor.
Evet çocuklar. Bakın. Doğuruyor.
Götünden
Yani doğuruyor bildiğiniz.
<laughs>
Ben sandım ki onu neydi, idrar sandım ama değilmiş. Çünkü
Buradan karnından yavru çıkıyor.
çıkartayım mı diyeceğim.
Hey, ben elleyemem.
Hayır yavru veteriner çağırdım, veteriner çıkar.
Çık. Bence ya yavru çık.
Çıkıyor ya.
Hayır.
Hareket et, can çekişi.
Yavru çıkmıyor.
O zaman niye hareket ediyor?
İçinden bir şey çıkıyor.
Bak.
Bak eğer yavru da olsaydı yavrusu içine gitmez, içine gidiyor. Bak böyle korkup
Orada böyle antenli bir şey var.
yürüyorlar.
Bak arkadaşlar. Yürüyor. Evet.
Aynen.
Dön flash atma. Bakın. Ay.
Büyüdü değil mi iyice? Küçücüktü büyüdü.
Karnından bir şey çıkıyor. Bak şurada.
Hadi doğur be.
Doğurmuyor çocuklar. Piknikteyiz şu an, piknik alanındayız. İki tane.
Doğur.
Dur yaprak yapalım böyle altına. Hayır.
Niye?
Dur ben yapacağım.
Şuraya alalım mı?
Sakın Tuncay bir şey yapmayın.
Şöyle yapayım.
Tamam daha bir şey yaptım. Tamam öyle yaptım.
Bir şey yiyor. Odun yiyor.